Merhaba Oğlak Burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tarot açılımı için burç yorumu arkadaşlar yapacağım. Güzelliklerim. Öncelikle beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Mart ayında sizi neler bekliyor? Genel aşk, kariyer, alma verme dengesini koruyalım ilk önce güzelliklerim. Şöyle güzelinden, tıkırından, mıkırından <laughs> bir açılım yapalım. <coughs> Şimdi genel olarak sizi neler bekliyor? İki tane kart aldım arkadaşlar. Deste daha doğrusu. Evrensel enerji kartları ve klasik kart. Kırmızı desteği seçmek istedim. Genel aşk, kariyer. Sizin duymanız gereken Mart ayında neler var bir bakalım. Öncelikle arkadaşlarım, güzelliklerim. Para ası, değnek dörtlüsü, güneş kartı ve değnek kralı. Çok köklü bir şekilde başladınız. Güçlü hissediyorum. Güçlü kartlar geldi. Güneş kartı zaten kendi kendine çok güzel bir karttır arkadaşlar. Yeni sayfalar, yeni başlangıçlar, değerli, öz değerle alakalı, kendi benliğinizle alakalı bir değişiklik, çevrenizle alakalı bir değişiklik yaşayacağınızı görüyorum. Çevrenizi genişleteceksiniz, büyüteceksiniz arkadaşlıklarım. Ay konuşamadım. Bir su içeyim arkadaşlar. Şifa olsun, heyecanlandım. Niye böyle? <laughs> Çok güzel kartlar geldi. Popişimi kaşıyım da nazar değmesin. Herkes popişini kaşısın. Değnek kralı arkadaşlar. Çok mücadele edeceğiniz, hırslanacağınız, savaşacağınız, çevresi olarak gücünüzü göstereceğiniz ve liderlik vasfını üstleneceğinizi görüyorum. Ve burada huzurlu bir şekilde idare edeceksiniz insanları. Bilinç sıçraması görüyorum arkadaşlar. Yani siz maddi anlamda burada kafanızda oturtacağınız bazı gündemlerin olacağını ve rahat bir işle alakalı uğraşacağınızı, artık huzurlu olacağım ben. Kimseyi düşünmeden kendimi düşüneceğim. İnsanlara destek veririm. Onlar kim bana destek veriyorsa ben de onlara destek olurum. Köstek olana da köstek olurum artık burada diyorsunuz. Onun dışında ben elimi kolumu bağlarım. Bana kötü yaklaşıyorsalar kötü yaklaşırım. İyi yaklaşıyorsalar iyi yaklaşırım dediğiniz ruhtaşlarım. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle tütsümüzü de görüyorsunuz. Rahatlatsın sizi. Bak burada bir kıskançlık, çekememe, toksik bir ilişki yaşıyorsanız arkadaşlar. Ya toksik dediğim insan ilişkisi olabilir. İkili ilişkilerde kız erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız olabilir. Ama bir türlü ayrılamıyorsunuz ruhtaşlarım. Bir türlü ayrılamıyorsunuz. Çünkü aklınızdaki insan sürekli üçüncü kişileri sürekli size Avutacağını ya da avutmak için ya da ne bileyim ay kitlendim, niye böyle oldu? Sizi arkadaşlar büyülemek istiyor. Gerçekten de büyülemek istiyor. Aranızda bir netlik olsun istiyor ama bir yandan kargaşaya da sürüklüyor. Kaosa sürüklüyor. Yani yönetmek istiyor sizi. Sizi yönetmek istiyor ve burada arkadaşlar birinin gücü var. Yani üçüncü boyutlu olabilir. Büyü, yazı gibi gündemler olabilir. Kötü enerjiler olabilir. İlgili ilişkilerde bir nazar göz değirebilirler. Buna dikkat edin, sosyal çevreyle alakalı. Gerçekten de sizin çok birbirinizi tutku konusunda, şehvet konusunda güzel bir şekilde yönettiğinizi görüyorum. Hani bağımlısınız birbirinize ama hatta aile olmuşsunuz, yuva olmuşsunuz birbirinize. Güzelliklerim, burada gelenekselci bir ruh haliniz var. İnsanlar size birileri bir şeyler diyor, çevresel olarak etkilemeye çalışıyor ama siz duruşunuzu sergiledikçe sergiliyorsunuz. Onlar sizi dinleyecek ruhtaşlarım, siz değil. Bir özgürlük görüyorum, yani bu konu hakkında bir özgürlük yaşayacağınızı görüyorum. Etkilendiyse eğer aklınızdaki insan üçüncü kişilerden, ya bu siz değilseniz aklınızdaki insansa, burada bir ayrılık yaşamak isteği olabilir ama siz sınır çizeceksiniz. Gel orta yolu bulalım diyeceksiniz. Ve bu aklınızdaki insan da biraz kafasını dinledikten sonra size doğru geleceğini görüyorum. İş hayatında sizi neler bekliyor bir bakalım. Evet, yeni sayfalar, Joker kartı, zaten güneş kartı gelmişti. Şansınız sizden yana. Kadersel bir değişim yaşayacaksınız. Biraz bencillikle alakalı gündemler söz konusu. Çevrenizde sizi yönetmeye çalışan birileri var ama arkadaşlar kendi talihin oluyor kartlar. Yani kendin yönet. Ki yönetici bir insansınız, liderci bir vasfınız var. Yani liderci bir yönünüzün olduğunu görüyorum. Birileri sizi ezmeye çalışacak ama ezemeyecekler. Siz ezeceksiniz. Üstünüze çıkmaya çalışacaklar ama no. Ve iş teklifleri gelebilir arkadaşlar. Siz daha çok size uyan, daha çok uyum sağlayan, ortaklık konusunda anlaşabileceğiniz bir insanla iş yapabilirsiniz. Eğer anlaşamadığınız insanlar varsa onlarla anlaşmaya başlayacaksınız. Çok fazla fedakarcı olmayın arkadaşlar. Yoğun enerji, sürekli verici olmayın diyor kartlar. Gerçekten de iyiliği denize atan ruhtaşlarım, içtenlikle yapanlar varsa, sevimlilikle, cazibeyle, ne bileyim, şöyle söyleyeyim, çevresel faktör engeli görüyorum burada. Yani birileri sizi ezmeye çalışıyor dedim ya. Empati çok yapıyorsunuz. Şefkat, duyarlılık var. Sürekli sorumluluktan kaçan, sizin yükünüze yük katan birileri var arkadaşlar. Ama biliyor musunuz? Siz gerçekten de maddi açıdan şanslı olacaksınız bu ay.
Hani verdiğiniz emeğe karşılık bulamıyorsunuz ama denize attınız ya hani iyiliğinizi. Gerçekten de fedakarlığınızı ilahi olarak ya da Allah tarafından göz ardı edilmeyeceğini görüyorum. Maddi açıdan destek. Eğer uyum istiyorsanız uyum, barışmak istiyorsanız barışmak. Romantizm, aşk konusunda da güzellikler size doğru geliyor. Hani kötü olaylar sona eriyor arkadaşlar. Ben bunu gördüm. Kendinize çok fazla yüklenmeyin. Manipülasyon yapmaya çalışacaklar arkadaşlar. Kanmayın. Zaten kanmayan bir burçsunuz. Onu biliyorum. Zekisiniz bu oğlaklar. Zeki bir burçsunuz ve yönetici bir gezegeniniz var. Sağlamsınız. Pozitif kalmaya çalışın. Çok güzel bir şekilde tıkırında ilerleyeceğini görüyorum. Hayatınızın Mart ayında. Sizleri kocaman öpüyorum. Kişisel özel bakım için Tarot Altı Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri kocaman seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Enerjiniz İnşallah şifalanmıştır. Beni dinlediğiniz için de teşekkürler. Destek verenler için de teşekkür ediyorum. Her zaman yanınızdayım. Görüşmek dileğiyle.